Ve değerli izleyenler, kısacık bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Türkiye ve dünyadaki gelişmelere yorumlarıyla ekonomist Bekir Pakdemirli şu anda stüdyomuzda. Öncelikle mutlu sabahlar, hoş geldiniz programımıza Sayın Pakdemirli.
Teşekkür ederim. Sizlere de günaydın, iyi günler olsun, iyi hafta sonları olsun şimdiden size, seyircilerimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Gündem tabii ki yoğun, yine olduğu gibi uzun bir aranın ardından FED'le bağlantılı olarak yapılan açıklamalar tabii ki sadece Türkiye'de değil dünyanın da gündemine oturmuş durumda. Faiz kademeli olarak artabilir şeklinde yine çarpıcı bir başlık. Dolayısıyla hemen bu konuyla başlayalım. Onun sonrasında süremiz el verdiğince diğer konularla ilgili de görüşlerinizi alacağız.
Tabii ki işte Yellen'in açıklamaları var bu hafta. Yellen'in açıklamaları neden çok takip ediliyor? İşte Amerika dünyanın en büyük ekonomisi olarak dünyadaki kalan ekonomilerin de nasıl gideceğinin seyrini bir şekilde belirleyen ekonomi olarak bu ekonomide en başındaki işte bağımsız Merkez Bankası, yani Fed diyorlar onlar, Federal Reserve diyorlar ama bizim Merkez Bankası karşılığı. Onun başındaki insan olarak Janet Yellen'in açıklamaları çok önemli. Neler söylemiş? İşte dolardaki artış, borçluktaki artış büyümeyi desteklemiyor demiş. Ve bu kalıcı olursa da ekonomik faaliyetlerin iş gücü piyasasına negatif etkisi olur demiş. Şu anda işsizlik ABD'de %4,9 seviyelerine gelmiş. Bunun için de normal kabul ediliyor demiş. Şimdi 4,9 iyi bir seviye hakikaten ama ABD ekonomisi gerçekten siz çalışmak zorundasınız. ABD'de 18 yaşından çocuk geldi mi kapının önüne koyuyor baba, anne. Belki iyi, belki kötü tartışılır ama şu açıdan da iyi. Ben bakıyorum. Bizde ekmek elden su gölden yaşayan çok vatandaşımız var. Annesinin babasının yanında oturuyor. 1000 lira maaşı veya neyse asgari ücret maaşı beğenmiyor. İş bulduğu halde gitmiyor. Annesinin babasının yanında oturuyor. Onların mevcut maaşlarından veya emekli maaşlarını alıp geçiniyor gidiyor. Adam gelmiş 30 yaşına, 35 yaşına, 40 yaşına. Hadi kız evlat bir yere kadar ama yani diğerlerini de anlamıyorum. Yani ben bu çalışmak zorunda olan toplumlar açısından baktığım zaman bizde böyle bir %10'lar civarında işsizliğe yakın bir şey var ama iş var da işsizlik de var. Öyle de bir durum var yani.
İş beğenmeme kategorisine giriyor işte o da.
İş beğenmeme kategorisine giriyor. Tabii 4,9 başarılı bir rakam aslında. Gönül ister ki tabii hiçbir ülkede hiç işsizlik olmasın ama 4,9 dünyadaki en başarılı rakamlardan bir tanesi. Bu hoş. Geçen yıl gayri safi milli hasılaları 1,75 artmış. İşsizliğin yani işsizliğin de şeyi iş piyasasındaki güçlenmenin de buna bir etkisi var diyor. İş piyasasındaki güçlenmenin ve maaş artışlarının da toplam tüketimi arttıracağı ve bunun da akabinde küresel büyümeyi destekleyeceğini söylemiş. Bazı sıkıntıları var. Çin'deki büyüme sıkıntılı demiş. Çin'deki yuanın dengesizliği, kur oranlarının dengesizliği ABD için önemli bir risk demiş. Emtia fiyatlarının düşmesi ihracat yapan ülkelerin ve özellikle emerging country yani yükselen piyasa ekonomiyle ilişkin finansal baskıyı arttırabilir demiş. Başka ne söylemiş? Para politikalarında kademeli devam edeceğiz demiş. Yani güvercin söylemler devam ediyor. Faiz artabilir ama diyor, para politikası biz bunu destekleyeceğiz diyor. Yani faiz artışının vereceği özellikle gelişmekte olan ülkelerden para çıkışlarının da bir şekilde önlenmesi ve dengelenmesi gerektiğinde farkında. Çok şahin söylemler değil ama bir taraftan da bu gelişmiş ülkelerdeki bu durağanlığı, durgunluğu da daha bir ekonomik büyümeye ve kalkınmaya çevirmek için de yavaş yavaş faizleri arttıracaklarını da söylemek lazım.
Evet.
15-16 Mart'ta bir FOMC yani Federal Open Management Committee toplantıları var. Bu toplantıda faizlerin artabileceğini analistler söylemiş.
Evet, onun paralelinde yine konuyla ilgili evet, iki farklı haber de var.
Mehmet Şimşek söylemiş.
FED'le piyasalar arasında ciddi fark var. Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'in yine açıklamaları var Türkiye özelinde.
Evet. Şimdi Fed'in söylediği ve gerçekler tamamen birebir örtüşmüyor demiş. Belirsizlik fazla demiş piyasalarda ama yani sonuçta sorumlu olanlar, icranın başında olanlar şu veya bu şekilde oturup pozitif konuşup pozitif sinyaller vermek zorundadırlar. Düşünün bir an için Yellen'in çıktığını, dünya batacak, <laughs> herkes şey yapsın, yani mutlaka pozitif mesajlar veriyor olmanız lazım. Şimdi bugün bizi buradan dinleyen KOBİ'lerimiz, iş adamlarımız, esnafımız var. Onlar eğer piyasalara kötümser bakıyor olsalar bugün hepsi dükkanlarını, fabrikalarını veya iş yerlerini, ofislerini kapatıp kilidi vurup evlerinden dışarı çıkmıyor olmaları lazım. Yani dünyaya şu veya bu şekilde her zaman problemler olacak. Pozitif bakıyor olmak lazım. Belirsizliklerin fazla olduğunu ben de kabul ediyorum, görüyorum. Bunun da aslında etkilerini de Türkiye üzerinde de görüyoruz.
Ama bugünkü bir şey olmadığını biliyoruz. Bu hep böyle yani dünya ölçeğinde baktığımızda.
Yok tabii. Yani yaklaşık ben aşağı yukarı 5 yıldır ekonomi programlarına çıkıyorum. 2008 sonrasında da hep aynı hikayeyi dünyada anlatmak durumunda kaldık. Yani hem dünyanın global konjonktürü. Buna rağmen Türkiye'nin zaman zaman çok harikalar yaratan başarı hikayesi veya işte biraz daha az başarı hikayesini şu veya bu şekilde hep beraber buralarda irdeliyor olduk. Yani dünya biraz daha böyle gidecek gibi gözüküyor. Yani umarım dünyada hızlı bir kalkınma dönemine girer, toparlar ama en önemlisi bizim hızlı kalkınma.
Kendi içimiz aynen öyle.
Tabii bizim hızlı kalkınmamız. Dünya ne yaparsa yapsın. Tabii ki biz dünyaya şu veya bu şekilde bağlıyız ama bizim hala bu gelişmiş ülkelerle aramızda bir fark var. Bir gelir farkı var. Bir şey var. Geçen hafta ben yurt dışındaydım.
Şimdi baktım adam bizden 4 misli zengin gittiğim ülke. Tam 4 misli zengin. Yani bizim ortalama vatandaşımızın cebine giren paranın 4 misli o vatandaşın cebine giriyor. Ama pazara gidiyorum, markete gidiyorum, oraya gidiyorum. Bizde 100 lira olan onlar da 100 sterlin. Onun kuruna bakıyorum, o da 4 misli fazla. Yani işin hani zenginlik ölçüsünde de bir de böyle bir hani satın alma paritesi denilen bir gerçeklik de ortaya çıkıyor. Yani biz Türkiye olarak daha zenginiz diyemeyeceğim ama oralardan da pek de geri değiliz.
Daha mı zengin?
Bir de yani çarşıya pazara çıkıyorsun. Artık Türkiye'de olmayan bir şey yok. Her şey Türkiye'de var. Ne istiyorsan Türkiye'den alabilirsin. Birçok uluslararası markaların fiyatları da Türkiye'de daha düzgün ayarlanmış, daha makul ayarlanmış.
Makul.
O yüzden artık yani Türkiye'nin de çok farklı göründüğünü söyleyemeyeceğim. Eskiden tabii 20 sene önce, 30 sene önce biz yurt dışı ülkelere gittiğimiz zaman böyle gözlerimiz parıl parıl dönerdik. O varmış, bu varmış diye. Şimdi yani Türkiye tabii farklı bir yere geldi. Yani Türkiye 80'lerden itibaren farklı bir noktaya geldi. Şimşek'in söylediklerine geriye dönecek olursak bankacılıkta problem yok yapısal anlamda diyor. Takibe düşen krediler artabilir diyor.
Evet.
Enflasyonun %10'da olması büyüme potansiyelini düşürüyor. Kur ve gıda fiyatları da enflasyona negatif etki ediyor demiş. Yani enflasyonun faturasını kur ve gıda fiyatlarına çıkarmış Sayın Şimşek. Önemli bir kısmı doğru, kurdan geliyor. Gıda fiyatlarında bir şekilde kontrol altında olması lazım ama yani bu işlere ne kadar devlet müdahalesi yapılması doğru değil bilmiyorum. Yani burada bana göre işte et fiyatı ile ilgili toplantı yapmış. Ya ertesi gün açacaksın şeyi, sınırları getireceksin biraz. Piyasa rahatlayacak. Ondan sonra hep piyasanın dengeleriyle oynayan regülatif işler yapmak lazım. Yoksa ya piyasaya siz bunu elmayı pahalıya satmayın, armutu pahalıya satmayın filan gibi söylemlerle de çok ciddi başarı, evet belki göreceli bir başarı elde edilebilir ama piyasaların dengelerini değiştirecek başarıları elde etmek gerçekten önemli tedbirler almaktan geçiyor. Şimdi yani o da kurda istikrara dikkati çekiyor. Tekrar gıda fiyatları da zapturapt altına alınmalı diyor. Gıda fiyatlarına yönelik tedbirleri çalışıyoruz. Yani nasıl olacak bu tedbirler bilmiyorum. Belki ithalatla ilgili. Benim dediğim tarzda bir tedbir çalışıyor olabilirler. Arz tarafı güçlenmeli. Enflasyon içinde yapısal reformların yapılması lazım demiş. Cari açık Türkiye'nin problemidir demiş. Şimdi birazdan cari açığa geleceğiz. Aslında müjdeli haberler var orada da. Tasarrufları yavaş yavaş artmaya başladı demiş. Ben işte 2010'lu 2011'li yıllarda ekonomi programlarına çıkarken tasarrufların %12 oranında olduğunu bahsediyorduk. Şu an 15'in üzerine çıkmış vaziyette yani tasarruflar. Yavaş yavaş bu denge artık Türkiye lehine değişmiş. Şimdi ekonomik anlamda tasarrufun artması demek, tasarruf eşittir yatırıma dönen miktar demek. Yani tasarrufumuz artınca diyelim 1000 lira maaşımız var veya ayda 1000 lira para biriktiriyoruz. Biriktirdik biriktirdik diyelim 10 bin lira 20 bin lira paramız oldu. Onunla gidip ne yapacağız? Konutumuz yoksa konut alacağız. Yatırıma döndüreceğiz. Bir iş kuracaksak iş kuracağız. Yani yatırıma dönen miktarlar önemli diyor. Büyümenin de asgari ücret etkisiyle %4,5'e kadar çıkabileceğini söylüyor. Ama 5 büyümeye çıkması ve kalıcı olması için yapısal reformlar gerekli diyoruz. Sayın Şimşek de demiş bunu. Ben de her zaman ne diyorum? Türkiye'nin 5 büyüme çıtasının altında bir büyümesi Türkiye'nin lehine asla değildir diyorum. Her zaman biz 5 ve üzeri büyümemiz lazım. Bir de kurların dalgalandığı ortamda düşünün. İşte Türkiye'nin gayri safi milli hasılasını hesap ediyorsunuz. 2,5-3 sene önce kur 1.8 liraydı. Şimdi 2.9 lira. Hadi bakalım ikisini önce kurun artışını yakalayacaksın. Türkiye olarak gayri safi milli hasıla olarak. Ondan sonra bir de onun üzerine pozitif büyüme yakalayacaksın. O yüzden yani önümüzde ciddi challenge'lar olduğu için bizim mutlaka mutlaka 5 taban büyümeyi yakalıyor olmamız lazım. Biraz sonra cari açıkla ilgili açıklamalarda da bir ufaktan değineceğiz burada.
Konulara da evet değineceğiz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Albayrak'ın doğal gaz konusunda indirimle ilgili yapmış olduğu açıklamalar vardı. Geçtiğimiz haftalarda bunun olabileceğine dair Ankara'da görüşmelerin yapılacağı söylenmişti. Onun sonrasında güncel bir açıklama yapıldı. Dolayısıyla o açıklamayı da biraz açalım isterseniz.
Şimdi İran'la olan bir takibimden dolayı doğalgaz fiyatının bu yıl içerisinde bir inme durumu var. Nükleer epey o açıklamanın içerisinde bir yer almış diye düşünüyorum. İşte yani nükleere tabii karşı çıkanlar var. Ben de aslında özünde karşı olan bir insanım ama diğer taraftan da bu gerekliliğin olduğunu bilen bir insanım. Yani ama özünde çevreci olan bir insanım. Tabii ki bunlar tehlikeli ama işte tedbir almak gerekiyor. En iyisini yaparsanız da işte birçok gelişmiş ülkede bu işler hala yürüyor. İsveç, Finlandiya. Finlandiya mesela rüzgar türbinleriyle ünlü bir ülkedir. İşte ben çok önemli bir kısmını işte rüzgar türbinleriyle üretiyorum dediği %10-15'i geçen bir rakam değildir diye düşünüyorum. Nükleerde İsveç ve Finlandiya %30-35'ini üretiyor. Fransa hala çok tesadüf öğrendim, %70'ini üretiyor. Yani nükleerden. Şimdi Amerika'da 99 tane santral var. Yani bunların hepsi gelişmiş ülkeler. Yani biz onlardan daha mı akıllıyız? Yani bu işlere girmişler, girmekte zorunda kalmışlar. Japonya'nın da tekrar nükleer santralleri yavaş yavaş devreye aldığını ve başladığını görüyoruz. Şimdi tabii Sayın Bakan da şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki bağımlılık dengesi ve maliyet unsuru. Yani bütün elektrik üretimimizde doğalgaza bağlı olamazsınız. Biz bir ara %50'lere falan gelmiştik. Şimdi biraz daha aşağı indi galiba diye düşünüyorum. Yani tüm Türkiye'nin elektrik üretiminin doğalgaza bağlı olduğunu düşünün. Bir gün İran'la, bir gün Rusya'yla kafa kafaya bir sıkıntı olduğunu düşün. Akşam şalterler kapandı mı ertesi gün Türkiye'de hayat durur, elektrik yok. Yani bu dengeyi bir şekilde koruyor olmak lazım. Ne olacak? Yani bizde termik santralde olacak. Ama temiz olacak tabii ki. Ondan sonra hidroelektrik santralde olacak.
RES'ler, HES'ler, GES'ler hepsi olmak zorunda aslında.
Evet. Hepsi olmak zorunda. Hepsi olmak zorunda. Şimdi gene doğalgaza dönülüyor. Bir Tuz Gölü'nün altına depo yapılmasıyla alakalı bir şey var. Tuz Gölü'nün altında bir doğal bir boşluk var. Orada zaten biz aldığımız doğalgazı depoluyoruz. Bu doğalgaz işi anladığım kadarıyla her an her saniye borudan istediğin kadar geçiremiyorsun. Demek ki boş zamanlarında oraya alıyorsun. Orada depoluyorsun ve ondan sonra da kışın çok ihtiyacın olduğu zamanlarda oradan da tekrar pompalayıp ülkenin ihtiyacını karşılıyorsun. Çünkü demek ki çok ihtiyacın olduğu dönemlerde de bu basınçlar yetmiyor. Şimdi bir ikinci büyük depo 2017'de, 2019 ve 2020'de de ikinci fazları gerçekleştirerek doğalgazla ilgili ekstra yatırımlar yapılacakmış. Benim dediğim gibi işte nükleer santralin bir ölçüm birimi var. 50 mikrozievertmiş. Yani nükleer santralin yanına gittiğiniz zaman 50 mikrozievertmiş radyasyon ölçeri. Bir MR cihazına girdiğiniz zaman da 6900 mikrozievertmiş. Yani olabildiğince nükleer santralin yanından geçebiliriz ama <laughs> olabildiğince Allah tabii sağlık sıhhat versin, olabildiğince MR'ın yanına girmeyelim.
Amin.
Tabii Ermenistan'da şöyle demiş, Türkiye'nin 30-40 kilometre yakında 70'lerin teknolojisi var demiş. Belki 70'lerin değil 60'ların teknolojisi de olabilir. Ermenistan'da gerçekten bizim Kars, Ardahan o taraflarda sınıra yakın gerçekten 30-40 kilometre ötemizde bir canlı bomba var. Ermenistan'a biz burayı durdur diyoruz. İşte çeşitli uluslararası kuruluşları devreye sokuyoruz. Ama Ermenistan bunun karşılığında tahmin ediyorum 4-5 milyar dolar bir para istiyor Türkiye ve diğer ülkelerden. Hala burayı bu eski koşullarda, primitif koşullarda çalıştırmaya devam ediyorlar. Bugün itibariyle, yani bugün Mersin'e ve Sinop'a kuracağınız yeni nükleer santrallerden çok daha büyük bir tehlike. Onlara sıfıra yakın bir tehlike diye düşünmek lazım. Çok çok büyük bir canlı bomba Ermenistan sınırında senelerdir çalışıyor.
Evet.
Evet, cari açığa geldik.
Devam edelim. Cari açığa geldik.
Cari açık %26 düşmüş, 32,19 milyar dolar olmuş. Gene yani geçmişten dem vuralım. 2011'de 75 milyar dolar olduğunu hatırlıyorum ben bunu. Tabii hangisini tercih etmek lazım bilmiyorum. 2011'de de büyümemiz işte çift hanelere falan gelmişti. Yani bu cari açığı biraz açtığın zaman büyümeler artıyor. Cari açığı böyle iyice ben sıkıştırayım, sıkıştırmış bir vaziyete getireyim dediğin zaman da Türkiye'deki büyümeler ne yazık ki belli bir noktaya geliyor. İşte yapısal reformlar falan deniyor ya, bu cari açık vermeden Türkiye bir büyüme trendini yakalıyor olması lazım. Bol para varsa bence bir miktar daha fazla cari açık verilebilir ama dünyanın bugünkü konjonktüründe cari açık vermek ne kadar doğru bakmak lazım. Bence şu an doğru bir yolda gidiyoruz yani. Ama dediğim gibi yani buna rağmen işte %5 ve artı büyümenin yollarını mutlaka arıyor olmamız lazım. Mesela 2014 cari açığı 46,53 milyar dolar ki ben bunu da 2014 yılında başarı olarak irdelemiştim. Güzel bir şey. Petrol fiyatlarının aşağı yönlü seyir izlemesi bizim işimize yarıyor. Çünkü biz net petrol ithal eden, bizde üretim var ama net petrol ithal eden ülkelerden biri olduğumuz için, enerji ithal eden ülkelerden bir tanesi olduğumuz için bizim cebimizde kalan ekstra paramız var bu tarafta.
Evet. Farklı konu başlıklarımız da vardı ama sevgili yönetmenimiz bize ayrılan sürenin sonuna geldiğimizi söylüyor.
Bitti mi? Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Diğer konularla ilgili örneğin işte Çin hafta sonu tatilini 2,5 güne çıkarıyor. Türk plastik sektörü 2015'te dünya altıncısı oldu. Bunlar önemli gelişmelerdi.
Bir cümle, Çin hafta sonunda 2,5 güne çıkartıyor. Epey çalıştılar. Bence hak ediyorlar biraz daha.
Hak ediyor.
<laughs> Bizim biraz daha çalışmamız lazım ama.
<laughs> Biraz çalışmamız lazım.
<laughs>
Yine sevindirici gelişmelerden bir tanesi de dünya altıncısı olmamız da tabii ki güzel bir gurur tablosu o da.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Pakdemirli. Haftaya yine eksik kaldığımız konularla ilgili yorumlarınızı alacağız.
Ben teşekkür ediyorum.
Bakalım haftanın son iş gününde Borsa İstanbul günü nasıl başladı? Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan telefon attığımızda. Mutlu sabahlar Sayın Doğan.
Teşekkürler efendim. Ben de günaydın, iyi yayınlar, iyi sabahlar diliyorum size, Ege TV izleyicilerine, çalışanlarına. Bekir Pakdemirli Başkanımıza da iyi günler, günaydın diyorum.
Günaydın Bilal Bey.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Nasıldır efendim Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerleri?
Tabii. Efendim Borsa İstanbul'da Ulusal Yüz Endeksi 70.900'ler seviyesine kadar dün düşmüştü. Bugün tekrar 71 binlerin üzerinde güne başladı. Uluslararası piyasalarda ciddi hareketlenmeler var. Tabii ki Türkiye'ye yansıyor. Yurt içi gündemi de dikkate aldığımızda para piyasaları inişli çıkışlı bir seyir izliyor. Bu arada para piyasalarına baktığımızda Euro dolar paritesinin 1.13'ler seviyesinde olduğunu görüyoruz. Para piyasaları Euro lehine gelişmiş gözüküyor.
Euro'ya baktığımızda 3.315'ler seviyesini görmüş gözüküyor. Dolara baktığımızda 2.945'ler seviyesinde. Altın son 9 ayın zirvesine çıkmış gözüküyor. Gram olarak şu an itibariyle 116 lirayı yakalamış gözüküyor. Çeyrek altın çok kısa bir süre içerisinde 200 lirayı yakalayacakmış gibi bir izlenim veriyor. Onun dışındaki piyasalarda petrol piyasasına baktığımızda varilin şu an itibariyle 32 doları yakaladığını görüyoruz. Özellikle Brent petrolünün. Günün başlangıç değerleri böyleydi efendim.
Sayın Doğan, çok teşekkür ediyoruz efendim. Aktardığınız bilgiler için kolaylıklar. Şimdiden keyifli bir hafta sonu diliyoruz size de.
Teşekkürler efendim.
Evet değerli izleyenler, bir Ege Finans programında daha bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarımız adına güzel, sağlıklı bir gün, keyifli bir hafta sonu diliyoruz. Pazartesi saatler 9'u gösterdiğinde görüşünceye dek hoşçakalın.